O isim kıtlıktan uyandı.
Abartma. Evet abi, yumurtalarımız şöyle küçük bir roka salatası, burada daha detaylı bir roka salatası, menemen ve o.
Kıvamı tutturamadınız gibi Yağız Bey. Tat tuz kalmadı ya. Şimdi gidip cilt bakımı yapacağız. Bir şey diyeceğim. Bana bir güzellik geldi bu ara. Ve tam mütevazi olamıyorum şu an. Evden getirdiğim bunları seçtim. Burada da birkaç bir şeyim var ama buradakileri çok kullanmıyorum. Şimdi dün gece CeraVe ile yüzümü sildim. Ondan sonra içerideki makyaj temizleyicimle makyajımı çıkardım. Sonra bu tonikle yüzümü ikinciye temizledim. Sonra yatmadan önce göz çevreme bu serumu uyguladım. Bu kremi sürdüm, bunu gece sürüyorum. Sonra da şuralarımda birkaç gündür böyle bir pötür pötürlük var. Ve daha önce hiç olmamıştı. Bu arada hakikaten geçmiş fotoğraflarda bile bayağı görünüyordu. AHA ve BHA. Daha önce hayatımızda hiç olmayan bu kavramlar. Ama gerçekten işe yarıyor galiba. <laughs> Şimdi yine CeraVe ile yıkayacağız. Toniklenelim. Bunu sabahları kullanıyorum. Nemlendiricim yetmiyor gibi hissediyorum. Bana güzel bir nemlendirici öneriniz var mı? Bir de hep ne yaparsan yap bir şey yanlış yaptığını söylüyorlar ya. Abla öyle sürülmez, karışacaksın. Yazımda bu arada şeye başladım. Daha önce hayatta ben hiç suratıma, yemin ediyorum bir kere bile güneşin altında yanarken dahi kullanmamıştım güneş kremi. Bu yaz başladım. Çok artık herkes de böyle hani karışacağım diye bir de şuralarımda ve buralarımda <laughs> başladı kırışmaya. Şey de istemiyorum. Ben çok mimikli konuşan bir insan olduğum için botoksla açıkçası şeyimi öldürmek istemiyorum.
Mimiklerimi öldürmek istemiyorum yani. O yüzden acaba dedim ki başlasam mı? Başladım yazın. Bunu mesela arada bir güneşli günlerde yine sürüyorum. Bilmiyorum. Beni rahatsız eden bir şey var güneş koruması ile ilgili. Ben aralıklı oruç yapıyorum. 12 ve 5 arası yapmaya çalışıyorum ama 12 ve 6'ya da kayabiliyor bazen. Yani 12'ye kadar, öğlene kadar bir şey yemeyeceğim. O yüzden kahvaltı yapmıyorum. Yağız'ın uyanmasını da beklemiş olacağım böylelikle. Bugün pazar olduğu için birazcık burada dinleneceğim. Bir iki işim var. Onlara bakacağım. Saat 11 oldu. Ne demişti ki? 11'de uyandır beni. O isim. <laughs> Kıtlıktan uyandı. Aşkım.
Ne bitmez suymuş be kardeşim.
<laughs>
Dostlar, sabah uyandığımız zaman şu bidonu fulllemiş yatıyoruz zaten. Sabah uyandığımız zaman da bu bidondan içmeye başlıyoruz. Bunun içinde 2 litrelik sayaç, toplamda da 2.4 litrelik su hacmi var. Gidin böyle bir şey alın. Günlük 2 litre su ihtiyacınızı tek tek karşılayın. Bir daha hiç yok bardağıma su koydum. Bardak ne kadardı? Abi ben ne kadar içtiğimi aklımda nasıl tutacağım yok. 2.4 yazıyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum ama beni çek mesela, ben bir ondan su içmeye çalışacağım.
Tabii. Evet, Melike su içecek. Abartma. Allah Allah.
Gerçekten bu arada kolum ağrıyor.
Hayır, çünkü açılmaması için biraz sert diyeceksin.
Yani şöyle içemiyorsun mesela tek elle. Elim düşüyor. Ben içemiyorum.
Sen de büyük duruyor bu arada. Ya zaten büyük bir şey.
Hiç keyifli değil.
Yok yok ama hani bir insanın
Bir litrelik al, iki kere doldur abi. Bunu da ben mi <laughs> söyleyeceğim?
bak açılmadı.
Ya zaten benimki de açılmıyor 1 litrelik.
Neden açılmadı biliyor musun?
Hadi neydi? Starbucks'tan mı söyleyeceğiz yoksa bize menemen yapacağım mı yine?
Ben bugün menemen yapabilirim. Ama benim şöyle bir şey var kafamda. Instagram'da paylaştığım bir video vardı. Dün beynimi yaktım o videoyu izleyince. Yumurta burger. Onu denemek istiyorum. Melike de şöyle güzel bir salata yaparsak herhalde o da çok memnun olur bu durumdan.
Bilmiyorum ya. Şimdi sen Starbucks deyince Starbucks'tan acaba parfe falan mı söylesem dedim.
O zaman ne yap biliyor musun? Sen Starbucks'tan bize kahveler söyle.
Tamam.
Salatanı söyle.
Akşam da salatamı yerim.
Ben de kendime burger yapayım. Ondan sonra ilerleyelim.
Tamam, anlaştık.
Yani senin salatan Starbucks'tan olsun.
Deal.
Melike'nin takla atamadığını hepimiz biliyoruz. Şimdi takla atacağını söylüyor. Ben çok heyecanlıyım bu arada.
Yes be! Gel kız buraya. Tekte. İnanılmazdın. Burada yumurtalarımız olurken burada da menemen olacak. Kahvelerimiz ve salata zaten yolda. Melike de ne oldu? Yogasını yapıyor.
Elim acıdı.
Elin mi acıdı?
Bileğim acıdı.
Biraz daha dikkatli yap o zaman. Burayı öğretmenini açmış.
Kaçırdım.
İnsanları rahatsız ediyoruz. Dersi olan insanlara saygılı olacaksınız. Asla derslerini bölmeyeceksiniz. Yumurtalarımıza odaklanacağız. Bunlar 8 dakika falan sonra olacak. Falan filan işte. Yumurtalarımız hazır oldu arkadaşlar. Şimdi buradan alıyoruz. Ben yumurtanın...
Bu menemen galiba.
Aynen orada menemen olacak. Şimdi yumurtalarımızı direkt olarak soğuk suya maruz bırakıyoruz ki kabukları hemen rahatlıkla ayrılsın. Bu da bir püf nokta olarak aklınızda bulunsun dostlar. Artı bunun altı hemen soğur. Benim şimdi ufak bir işim var, geliyorum.
Ay.
Evet, teşekkürler.
Söyledim gelmemiş. Yanlış şey getirmiş.
Çabuk.
Pardon, yanlış.
Bu bizim değil abi.
Evet, bu yanlış gelmiş.
Allah Allah. İçerik aynı diye gördüm. Yok abi değil.
Teşekkür ederiz. Hayaller kurmuştuk. Şimdi ne olacak? Yumurtalar soğuyacak. Menemen soğuyacak. Ama söyleyen kişi bize gelen kişi bir americano, ice americano. Bir tane de şey söylemiş, böyle sandviçimsi bir şey söylemiş.
Hayır, Ice Americano değildi o.
Ice americano'ydu ya.
Mor bir şeydi o. Beri hibiscus değil miydi?
Olabilir, görmedim. Ben koyu renk gördüm.
Morlu bir şeydi.
Şimdi ona şey gitti büyük ihtimal. Salata, parfe, iki tane latte, bir tane sıcak, bir tane soğuk falan. Tat tuz kalmadı ya. Bilmiyorum. Hiç bugünün, bu videonun hiçbir anlamı kalmadı artık benim için.
Hayır.
Böyle şeyler olabilir. Bu arada işin şakası. Servis çalışanlarına her zaman saygılı olun. Ne olursa olsun. Teşekkürler. Mayonez ama büyük ihtimal onu yapıştıran şey. Sen başka bir şey koyman gerekiyor.
Birazcık, birazcık koyacağım. Bir de hardal koyacağım. Kaç oldu? 2, 4, 6 tane. 6 yarım. Yani 3 sarı kullandık. Bunları zaten sarı olarak kullanmayacağım. Çok sarı oluyor o zaman. Çok yağ almak istemiyorum vücuduma.
Hadi yine deneyelim.
Şey geldi. Kahve bakalım doğru mu geldi bu sefer? Başardık mı sence?
Adam başardı bence artık.
Çok mantıklı bir açıklama geldi. Anlatır mısın?
Müthiş mantıklı bir açıklama geldi. Adamın telefonunda Melike yazıyormuş. Fişin üstünde de gördüğünüz gibi Ece C yazıyor. Adam da bakmış buna, Ece C almış.
Ha, bu diğeridir demiş.
İki paket varmış orada ve müthiş bir karışıklık yaşanmış. Şimdi zınk, Melike'nin akşam yemeği. Zınk, birazdan yiyeceğimiz az kalorili meyveli yoğurt. Zınk, Melike'nin kış gelmesine rağmen içmeye devam ettiği ice latte'si ve benim. İşte o menü kardeşim.
Burada devam ettiğimiz bir projemiz var.
Şimdi burada devam ettiğimiz bir projemiz var. Gerçek bir proje. 3 tane yumurtamız var. Şimdi bu yumurtaları böyle pıt pıt ezeceğiz. Ezerken ekleyeceğimiz şeyler var bunun içine. Birazcık light mayonez, çok az koyacağım kıvam vermesi için. Şöyle. Biraz hardal, hardalın hastasıyım. O yüzden azıcık ekleyeceğim.
Menemenime mozzarella koymayı unutmazsan sevinirim. Bir de
Ve müthiş, gerçekten son zamanlarda yumurtanın sarısıyla soya sosu bu kadar uyumlu bir ikili tanıyor olabilirsiniz ama bu da çok uyumlu. O yüzden deneyin. Hoppa.
kıvamı tutturamadınız gibi Yağız Bey. Dünyanın rahatsız edici dış sesi.
Kıvamımız bu arada olduğu gibi.
Yağız Bey zaman daralıyor ha?
Bence olduğu gibi. Tadına bakmak ister misin? Ben de bakmayacağım. Bunların içlerini dolduracağız.
Yumurtalı hindili hamburger ha?
Bir şey diyeceğim. Ben Sarap Soysal falan mıyım? Bu hareket? Şşş, sakın. Şşş, sakın.
Üstünü kapat.
1, 2, 3, 4.
Yakışmadı. Yakışmadı hindi.
Birader sen şöyle gel bakayım.
Ne kadar tatlı oldular.
Bir şey diyeceğim, çok sevimli oldular bu arada.
Şunlara bak.
Zenk.
Elinden her mi iş gelir bir insanın?
Abi sorma ya. Aman be. İzliyorsun, izliyorsun, izliyorsun. Bitti sanıyorsun değil mi? Susam kral.
Tutmaz ki o susamlar onun üstünde, tutar mı?
Bile.
Tuttu bile. Onun tabağı, benim tabağım. <laughs>
Ne yapıyorsun
Yumurtalarını düşünsen ne kadar kızarsın bana?
Çok. Ne kral? Evet abi, yumurtalarımız şöyle küçük bir roka salatası, burada daha detaylı bir roka salatası, menemen, kahveler, kahveler. Ve o. <laughs>
Biraz da office hour.
Aynen öyle hocam. Biz bir yandan da iş yapıyoruz bu arada.
Ne iş yaptın?
Güne başladık. Thumbnail'larımız var. Belirli editlerimiz var. Dikey video çıkartmamız gerekiyor. Sosyal medya hesaplarını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunlar da bizim yaptığımız işler. Orada bir toplantı dönüyor, burada bir iş dönüyor. Hocam işimizin başında.
Sana okuduğum peki, bakın Yağız'a şey yazmış. Gerçi niye kapıyorsam biraz önce okudum zaten TikTok'ta. Yağız'a bir sene önce yazdım. Elim bir notu buldum. Hatta 2 sene mi önce mi oluyor? Neredeyse 2 sene. Bir buçuk seneden fazla.
Evet. Evet.
Bak 14.01.2022'de yazdığım şeyi okuyayım mı? Bugün yeni hayatımın ilk gün diye başladığım 100 bininci gün. 5 gün önce 26 yaşına girdim.
Bak.
25'mişim daha yağız.
Vallahi dün ama muhabbetini yaptık. Tanıştığımızda 25 yaşındaydık diye. Şu an 27 yaşındayız.
İşsizim. Param bitti. Seni de düzene girmek için aldım. Aşkım deftere demişim.
Deftere mi?
Evet. <laughs>
İnanılmaz. Sarılmak istiyorum. Sarılmak istiyorum. Gel buraya.
Seni de aldım.
Onu da almış.
Allah.
Bunu almış bak. Bak bunu almış. Buna diyor.
Her şey çok kötü gibi oldu ama yanımda beni mutlu eden biri var.
Ben.
Sen.
Evet.
3 yıldır falan ilk kez. Bir aydan fazla süredir evime gidesim gelmiyor onu bırakıp. Onun dışında tadım yok ama. Bugün ilk kez 12'de kalktım. Normal kalkışımdan 3 saat önce. Ne kadar rezil bir hayat <laughs> yaşıyormuşum. Her şey yoluna girecek, her zaman girdi. Süreç can sıkıcı ama olayın destination olmadığını öğrendik zaten. Dünden beri ya New York'u görmeden ölürsem diye korkuyorum. Sanırım artık atacağım her adımı bunun için atacağım. One and only hayalim, görebildiğim kadar yer gör.
Korkuya bak.
2022 Melike, iyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Hiç hiç korkma. Her şey yolunda.
Hazırlıklar yapıldı galiba.
Güzelleşeceğiz. Güzelleşirken de dedim ki sevgilim beni bir çeksin.
Vallahi çekmez mi?
Birlikte bir muhabbet edelim.
Çekmez mi? İlk ne zaman makyaj yaptın? <laughs>
Aşkım!
Ne oldu? Ben ne yaptım?
Setup'ımı bozuyorsun. Setup'ı da kes.
Setup'a bakar mısın? Setup'ın kendi duruşu yani bu.
Yüzümüzü nemlendirdik.
Nemlendirerek mi başladın?
Tabii siz yoktunuz oralarda.
Vay be.
Şimdi fondötenliyoruz.
Kaçırdık nemlenmeyi.
Her renkli makyaj sever gibi bu paleti nihayet gittim aldım.
Özel bir palet mi bu?
Çok özel bir palet.
Nasıl dokunuşlarla yaydığını görüyor musunuz? İşte bu dokunuşlar bir makyajı profesyonel kılan detaylar.
Hiç profesyonel değilim.
Şu renkler. Bu renk Minecraft rengi.
<laughs> Hangisi? Normalde ben daha önce bu paleti kullandım arkadaşımdan. Bu o kadar da pigmentli bir şey değildi. O yüzden bu yeşil bende çok kötü durmuştu. Ama kazır gibi alıp şöyle küçük yerlere uygularsanız sırayla gayet pigmentli oluyor arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi. Geçen bir arkadaşımın yanında yaptım, çok şaşırdı. Oha bu nasıl sende daha pigmentli diye. Belki siz de bilmiyorsunuzdur diye. Öyle söyleyeyim dedim.
Aşkım.
<laughs> Ne oldu?
Bu ne?
Ne oldu?
Hayır, o genişlikte olmuş yani.
Ha, renklerden dedin sandım.
Gözünü deve kuşuna benzetmedim ama.
Renklerden dedin sandım. Ne var abi? Şu inanılmaz bir renkmiş bu arada. Şu üstte onu sürdüm. Şuraya. Ve yani inanamıyorum. Şimdi daha koyu bir yeşille alttan çizgimizi çekiyoruz. Yukarı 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 yukarı.
Hadi be. Oha. Bir şey <laughs> diyeceğim. Bir anda çok farklılaştı bu arada. Dikkat et. Beyler, buralar. Makyaj piyasası böyle işte. Aman Allah'ım. Gözlerime inanamadım. Ne kadar güzelsiniz.
Falan.
<laughs>
<laughs> Bunu takmak için bu kombini yaptım bu arada.
Hoppa, ne güzel oldu. Dahası da.
Oldu mu?
Olmaz mı? Sen manyak mısın? Bir de bana bak. <laughs> Bizim haller böyle dostlar.
Gidiyoruz. Çıkıyoruz.
Gidiyoruz.
Çalışacağız.
Aynen öyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye.